Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Bayağıdır mikrofona kafa vurmuyordum arkadaşlar. Unutuyordum herhalde, artık yaşlanıyoruz ya arkadaşlar. Yaş otuz beş oldu. Yorumlara yazmışsınız abi niye mikrofona kafa vurmuyorsun diye. Bu videoda telafi edin dedim arkadaşlar. Mikrofona böyle bir kafa vurayım dedim. İkinci defa vurdum arkadaşlar. Öbür videolarda telafi olsun. Yine bugün her zamanki gibi harika bir videoyla karşınızdayım. İsmi değiştirdim aslan kardeşlerim. E-sporcu Kemal yaptım. Ulan Orhan, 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 Orhan. Ben Orhan değilim ki ya. Benim ismim, gerçek ismim Kemal. Yani bir videoda e, benim gerçek ismimin Kemal olduğunu bilin diye arkadaşlar. E, E-sporcu Kemal yaptım. Yani benim isim Orhan değil arkadaşlar. Bir de yorumlara Kemal yazın. Kalp koyun, canlı yediklerim bir de beni spamlayın la. Neyse bugün gittim arkadaşlar. Fotoğrafı çiftleşmeden çiftleştim. Böyle isim e-sporcuyum ama böyle hileymişim havası verdim arkadaşlar adamlara. Takıma eşleşmeden gelen adamlar bir tutuştu bak, yemin ediyorum. Hani korku başa bela arkadaşlar. Harbiden korku başa bela. Video sizlerle iki milyon aboneye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerim abone olursa sevinirim. Bir de like atarsanız e, hedef koymuyorum ya. Gönlünüzden geçtiği kadar arkadaşlar like atalım. Böyle bir hedefi böyle bir on bin yirmi bin yapalım yani. Hedef koymuyorum ama on bin de geçsin yani. Şimdi videoya geçelim. Bahçuya biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Bahçuya biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Ne zaman? Selamünaleyküm. Takım.
Ne oluyor lan? He?
Gavur mu?
Aleykümselam dört numara.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Adam gavur yapmış ama bayrağı Türk bayrağı. İyi oyunlar arkadaşlar.
Eyvallah eyvallah.
İyi oyunlar.
Oyunlar, iyi oyunlar.
E-sporcu.
<clears throat> Neyse ben
E-sporcu neydi?
He, e, e-sporcu benim bu şeyim, lakabım.
O öyle mi yazılıyordu ya?
E, lakabım e-sporcu. Oo, bak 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 bak.
E-sporcu musun?
E-sporcu resmi olarak değilim ama e-sporcu Kemal dedikleri zaman herkes tanır beni.
İyi var arada. <laughs>
Biz tanımıyoruz, ne olacak peki?
Vay vay kardeş.
E, kesin vurmuşumdur siz de amcaoğlu.
<laughs>
Allah Allah.
Allah Allah.
E,
Bu oyunda tanıt bakalım kendini bize.
e, tanıtırım amcaoğlu.
Nereye atlayalım Ercü?
Nereye atlayalım?
Etkinlik dışında nereye istiyorsan atla Ömer.
Sakin bir yere gidelim.
Benim telefon çok kasıyor.
Evet.
Niye etkinliğe atlamıyorsunuz amcaoğlu? La, atlasanıza etkinliğe.
Yok kardeş sen
Telefonum çok kasıyor. E-sporcu.
Oo.
sen git istiyorsan biz sonradan
Tamam.
A amcaoğlu ben rank kasıyordum ya.
gideriz etkinliğe falan. Rank kasıyoruz
Ki
Biz rank kasıyoruz kardeşim.
kardeşim.
ben de rank kasıyorum amcaoğlu.
Biz de rank kasıyoruz.
<clears throat> Biz de kasıyoruz da çok kasıyor.
E, rank kasıyor, etkinliğe gidilir amcaoğlu, niye? Ah lan.
Ya şimdi orada etkinlikte öldüğün zaman herkes ayrı bir yere iniyor.
Fatih'e kasıyoruz kardeşim.
Ben de Fatih'e kasıyorum amcaoğlu. Gece üçe kadar benim Fatih yapmam lazım bu hesabı ya.
Rankın nedir?
Gece üçe kadar nasıl yapacağım kardeşim?
Fatih. Vallahi.
Bak, az kaldı amcaoğlu ya. yedi yüz puanım falan kaldı. Neyse.
yedi yüz puan mı?
Rankın
He, yedi yüz puanım kaldı amcaoğlu.
Az, kal az kalmış hali o mu?
Gece üçe kadar bunu Fatih yapmam lazım işte.
şu an kaç ki? Rankın kaç şu an?
Şu anda rankım az oturtturması sekiz yıldız mı ne?
Asıl tutturması mı?
Tutturması.
He, az oturtturma.
Oturtturması diyor ya.
sekiz yıldız. Kasarım herhalde ya.
Şey gel. Otorite olmasın o ya.
He, şey o oto, otorite otorite.
yedi yüz.
Ya oyun terimlerine pek hakim değilim biliyor musun? Ben bu işe dört beş ay önce başladım. Tam daha çözemedim.
İş derken?
Yani dört beş ayda
He he iş.
Rank,
Fatih'e mi kasıyorsun bir günde?
Ya he ben iş, bu benim işim, mesleğim bu. Ben hesapları ranka kasıyorum amcaoğlu, Fatih'e kasıyorum, para kazanıyorum.
O nasıl yapıyorsun öyle ya?
Allah Allah.
He ben yeni oldu bir beş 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 ay falan oldu.
İşe başlayalım. <laughs>
He işe başla ya başlayalım değil. Önceden birinin yanında çalışıyordum, şimdi kendi işimi yapıyorum amcaoğlu.
Önceden ne iş yapıyordun?
Önceden amcaoğlu soğan topluyordum, soğancıydım.
Güzel de işin varmış. Sen geri dön işine ya.
Soğancı, soğancılıktan e-sporculuğa.
Ya yok.
Mükemmel.
So soğancılıktan. Ya amcaoğlu bizim burada ta tarlada bir şey var, Mehmet var.
Evet.
Mehmet'in oğlan bu P U B G oynuyormuş. Dedi abi dedi gel dedi bak dedi sen dedi tarlada günlük dedi yövmiye dedi bin liraya çalışacağına dedi gel dedi günlük dedi üç bin liraya dedi hesap kasarsın P U B G'de dedi. Öyle başladık, Allah'a çok şükür aylık yirmi otuz tane hesabı Fatih'e kasıyorum.
Yanında adam var.
üç bin lira hesap mı kasıyorsun?
Bot var.
He üç, üç bin liraya hesap kasıyorum. Bir tane adam var burada önümde, vuruyorum iki tane, bir iki. Adamlar yeşil yeşil göründü.
Kıyafetini gördüm de. Kıyafetin öyle çok da şey değil. Adamlar sana hesaba basmak yerine para verip hesap mı kastırıyor?
Anlamadım.
Diyorum ki üstünde böyle sıradan bir kıyafet var yani adamlar sana para vereceğine hesabına bassa daha iyi olmaz mı?
Bu, bu hesaplar bu hesaplar dolu.
<clears throat> O da garip.
Full hesap bu.
Full yani hiçbir şey yok demek mi?
Sen full hesap <laughs>
Yok yok benim benim bu hesabım da var. beş yüz altı yüz tane destansı görünüş kıyafet var. Ben bile bile giymiyorum.
beş yüz altı yüz tane.
beş yüz altı yüz.
He.
Ya atıyor Ömer ya, inanma ya. Üstünde kıyafet bile yok ya.
Yo yo bu benim iş kıyafetlerim.
Ya kardeşim.
Üstümdekiler benim iş kıyafetlerim. Benim mesela krakerlerim var. Hesapta bir tane it kartı olacak. Ben kasacağım hesapta.
Kır, kır,
Bir de bu üstümdeki sarı kıyafet olacak. Yoksa ben kasmam o hesabı.
krakerleri mi varmış Ömer?
Hmm.
Bir de çubuk kraker olacak yanında.
Kraker mi?
Şey ya şey krater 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 var ya bu şeyler.
<laughs>
<laughs>
Kriter olmayasın.
<laughs> Kriter olmasın o.
He kriter he kriter.
Volkan'ın
Ben kriterim olmazsa ben kasamam.
Yani ne bileyim o da garip.
He ben gece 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 üçe kadar ben bu hesabı kasmam lazım.
Yani dolu hesapta böyle.
Gece üçten sonra bir tane daha müşterim var biliyor musun? Onu da kasacağım. Neyse sizin hesapları da kasarım yani.
Gece üçe kadar kasacağım.
Gece üçe kadar Fatih yapacağım. Gece üçte öbür hesaba başlayacağım. Öbür hesap bronz üçmüş. İşte yarına kadar Fatih yapmam lazım.
bronz üçten.
Kardeşim biz bir ay kasıyoruz bir
Fatih.
Ha.
hesabı Fatih yapmak için uğraşıyoruz ya yapamıyoruz. Sen bir gecede nasıl yapıyorsun?
E ya işte
Ya neyi yapacak ya kardeşim ya?
yapıyorum amcaoğlu, inanmazsan git bak. Bak ben geçen bu şey var ya, bir tane şey var.
Nereye bakayım nereye?
Şeyci git sıralamaya bak, sıralamadaki bütün hesaplar benim. Bak geçen gün bu şey var, bu yayıncı YouTube'cu neydi ya, ne ne G G G soy ismi G, Barış G
<laughs> Sıralamadaki bütün hesaplar.
Ha Barışçı.
Barış G Barış G. E Barış G'nin hesabı Barış saat e, kaç gibi böyle e, akşam saat on gibi falan geldi dedi beş yüz puan var dedi.
Ya o
Kemal dedi bunu dedi Fatih yapar mısın dedi. Ulan dedim Barış yaparım. Gece saat üçte Fatih'ti.
<laughs>
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim.
Kasmayı unutmuş. Ben şaka yapıyorum sanıyorsunuz ama.
Adam dalga geçiyor bence bizle.
Çok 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 güzel, çok güzel.
Hmm. Ben herkesin hesabını kasarım amcaoğlu.
Çok güzel. Benim hesabı kaça kasarsın?
Valla üç milyar amca, amcaoğlu bize fiyat tek.
Ama benim rankım bronz değil bak, yüksek.
Kaç?
As otoritesi on.
Bronza düşür amcaoğlu.
on bir.
Bronza düşür.
<laughs> O düşmez ki, nasıl düşürür mü?
Git eksiye.
<laughs> Bronza mı düşürelim?
Git atla atla öl. Atla atla öl. Bronza düşür öyle kalsın. üç milyar yani fark etmez benim için.
Ya onunla uğraşana kadar Fatih yaparım.
E, ya bir ay bir ay uğraşıyorum yapamıyorum diyor. Ben bir günde yapıyorum.
Ya, ya bir günde
Onu anlamadım mesela. Bir günde nasıl yapıyorsun?
hiç normal değil. Hiç normal değil.
Hmm, işte işte ondan ben acayip iyi oynadığım için bana veriyorlar.
Yani onu düşünüyorum ben de.
Ben normal etkinliği atlasaydım şimdi A, adamlar var.
Acayip iyi mi oynuyorsun yoksa hile mi kullanıyorsun?
Adamlar var.
Ya Erco.
Bak.
Ha sen e, e-sporcusun, halledersin ya.
Bak aa, duvarın arkasında. Aa, vurdum tamam. Eh.
Ya Erco arabayı getir de gidelim ya.
Getiriyorum getiriyorum.
Benim arkadaşım var Babil diye.
Duvarın arkasında diyorsun. Duvarın arkasındaki adamı mı görüyorsun?
He işte ben onu anlatacağım. Benim Babil diye bir arkadaşım var. Bir şey yükledi benim telefonuma. Program oyuna girmeden önce açıyorum. Adamların hep yerleri görünüyor.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun oğlum? Ne yazıyorsun lan?
Hmm.
Hile o dediğin işte.
Yani.
Ne? Ne hilesi be?
Hile o zaman.
Ne hilesi ya? Salak salak konuşma. Hile değil.
Ya da
Salak salak konuşma lan!
Program.
adamları görüyorum.
Ya program diyorsun, daha ne olacak?
Adamları görüyorum diyor ya. Dalga geçiyor herhalde. Ban yemeyelim mi?
Yo adamlar adamların yeri yeri belli oluyor sadece.
Evet.
Kötü bir şey değil ki. Adam nerede olduğunu biliyorum.
Kötü bir şey değil.
Ömer sür sen.
Adamın yeri belli oluyor sadece.
Bagaja üç x bırakıyorum.
Amcaoğlu ben de alın da beraber oynayalım.
Alalım mı Erco, ne diyorsun?
Bilemedim ya.
Gelin ben sizi korurum
Hile,
Vallahi abi ben
ya.
hile adam.
hile, hileyim diyoruz.
Ban falan yemeyelim.
Nasıl alacağız?
İyi de amcaoğlu ben etkinliğe gitmedim.
Vallahi.
Ben sizle beraber buraya geldim. Siz beni buradan almadan mı götüreceğiniz?
Erco şu arabayı alsana. Ah geldi zaten. Tamam tamam. Sen bu arabaya bin kardeş, öbürüne.
Gelin gelin beraber oynayalım.
Bak geldi buna bindi ya.
Beraber oynayalım amcaoğlu. Ben, bak siz benimle beraber oynayın.
Benim diğerine bak. Diğeri daha güzel.
Bak sen kaçsın? Az, az otu, oturtturması kaç yıldızdın sen amcaoğlu?
on bir. Ben yeni oldum daha.
on bir tamam. Gece üçe kadar benim yanımda takıl. Seni de Fatih yapayım. Hadi lan vallahi. Bir de iyilik yapayım. Bir de hayır yapayım ya.
Git kardeş, ben seninle bir sonraki oyuna bile girmem.
Hayır ya.
Bak gel la beraber oynarız işte, ne güzel adamlar var burada.
Ömer biz ayrı mı oynasak ki ya?
Kardeş ayrı oynayacaktım.
Ban yemeyelim sonra.
Arabayı al dedim, almadım bir saat.
Ya amcaoğlu beraber oynayalım. Yalnız yiyen yalnız ölür ya.
Yalnız yiyen yalnız ölür. Ban yiyen hep beraber mi yiyelim banı da?
Amcaoğlu bak ben bak bu zamana kadar tamam mı?
Vallahi çok sıkıntı.
beş aydır hiç kasmadıysam yüz elli tane hesabı Fatih yaptım. Bir kişinin daha bamına koymadılar.
İnşallah. Biz biraz şanssızızdır. Bize gelince
Olmayacaklar anlamında <laughs> değil, gelmiyor ki.
Yok bak siz bana güvenin, siz benim siz benim yanımda şey
Yani bir rapor yesek
Allah sana hiç güvenmiyorum.
oynayın. Bana güvenin ya. Bak bak siz benim oyunculuğumu bir görün. Allah Allah.
Tamam bak. Sana açık açık bir şey söyleyeyim mi?
oyunculuk değil, adamları görüyorum diyorsun.
Ömer etkinliğe doğru oynayalım mı hacı?
Oynayalım ya, hadi gidelim ya.
Ya oynayalım ya.
Bunu bırakalım burada.
Oynayalım. Yaşlar kaç?
Kardeş ben otuz üç yaşındayım da konumuz bu değil.
Ee?
Biz seni şu an burada bırakıp gidiyoruz.
Ben yirmi iki yaşındayım da.
Yok dur benden alın amcaoğlu beraber dur gidelim ya. Aa bak bak dur bir saniye.
Sebebini ya yok, biz seni bırakıp gidiyoruz.
Heh.
Sen sebebini bir sorsana, niye bırakıp gidiyoruz?
Niye?
Canımız öyle istedi.
A amcaoğlu amcaoğlu bak gelin ben size buradan lootların yerini göstereyim.
<laughs>
Seriden gelin. Gel buraya gel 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 amcaoğlu yanıma gelin.
Bak bak abi ne diyor bu ya? Al, sür ya sür, gidelim ya.
Ya lootları falan diyor, biz gerçekten yani emeklerimiz boşa gidecek.
Gel gel. Amcaoğlu bak gel tamam bak ben be, la benle oynamayın amcaoğlu benle oynamayın.
Gidelim ya.
Gelin ben size lootların yerini göstereyim. Allah Allah.
Bence gidelim biz ya.
Biz ölürsek sen bizi kaldır kardeş. Bak orada kaldırma var.
Görüyorum falan diyor.
Sen nasıl olsa ölmezsin.
Vallahi siz
Biz gidip başlayacağız.
Tamam siz bilirsiniz amcaoğlu. Valla ölürseniz ben de yardımcı olamam size. Kusura bakmayın yani. Ben de kaldırmam valla. Beni burada bıraktınız. Ben sizi niye kaldırayım ki?
E sen ölürsen biz de seni kaldırmayız o zaman.
Ben ölmem amcaoğlu. Ben ölmem. Ben bu oyunu acayip bir oynuyorum. Hey yavrum hey.
Bak iyice kıllandım ha ben.
Hadi bakalım oyna da görelim.
Heh.
Ben bundan iyice kıllandım Ercan.
Ben de hile yüklesem ben de iyi oynardım da. Neyse.
Ya ne hilesi? Ben hile mile kullanmıyorum ya.
Bir hile değil. Ya program var diyorsun, daha nasıl bir hile olacak?
Tamam program amcaoğlu program adamların yerini gösteriyor.
<clears throat>
Bir de mermiyi havaya sıktığım zaman adama gidiyor.
E oo.
<laughs>
Mermi havaya atınca bile.
Daha ne olacak acaba?
Allah Allah.
Valla.
Hemen duydurmuşsunuz. Değil mi? Bir de beni bildiriyorlar hile hile diye. Zaten geçen kastım bir tane hesap bamiymiş hile diye.
Ban mıymış?
Hesap ban yemiş bir de.
Falan ben falan diyor.
E adamlar
Bak biz de yemeyelim sonra.
E senin iyi de senin Fatih'e kasmanın ne anlamı kaldı şimdi?
adamlar ya normal iş.
Adamı banlattırdın.
Normalde şey olmadı ya, adamın hesabı pahalı hesapmış. Adam ne on milyon U C mi ne yüklemiş hesabına. Benim evimi arıyorlarmış.
Oha.
Adamlar var,
Bir de on milyon.
on milyon U C ne ya?
adamlar var, çok kalabalık, çok kalabalık. Çok kalabalık adamlar var. Şu bir.
Vallahi biz etkinlikteyiz, bizden sana hayır yok.
Şu iki.
Kalabalık dedi de bot.
Oğlum bu ne yapıyor lan?
Botları vuruyor.
Erco. Yok ya bot değil. Gerçek adam vuruyor.
Vallahi vuruyor pardon.
Yo yo eve eve kafa attım ben. Bak.
Adamları görüyorsun tabii, atarsın adam var diye.
He ben gördüm. Ye- yeşil yeşil bende görünüyor adamlar.
İyi, iyi ki ayrıldık ya.
Bak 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 bak, bak mesajlarıma bak. Bak adam öldürüyor. Bak yukarıdaki mesaja bak. Arabamın e, öl, öl, öldürme şey mesajı. Bak iki kişiyi birden eziyorum. Bak bak arabayı uçurdum şimdi uçarak sürüyorum bak. Bak. Bak İsa'yı vurdum bak. Bak.
Bak harbi adamları görüp duruyor ha.
Bak hop bunu da ezdim.
Abinin asıl ilgisi var.
Gerçekten sıkıntı.
Amcaoğlu uçma hilesi kullandım. Sıkıntı yok. Bu uçuyor araba şu anda havada.
Melih bak uçuyorsun.
<laughs>
Diyor falan diyor bak.
Bak bu uçma hile.
Ya bırakın bırak bırakın yaklaşmayın ona ya.
Adam var mı orada? Geleyim ben de yardım edeyim size.
Bir kişi var. Da gerek yok.
Kimse yok burada.
Biz hallederiz.
Gelme gelme. Gelme biz vururuz ya.
Burada bir yerde Erco.
İki oldu Ömer.
Ya benim benim o benim.
Evet, dört numara da gelmiş Ömer.
Ha.
Uçan memeli mi? Beraber oynuyorum arkadaşlar ya.
Oo, gizli odanın anahtarı da var bunda.
Loot'u bu iyiymiş.
Amcaoğlu bende aşiret fişeği var istiyorsanız.
Neyi var?
Aşiret, aşiret fişeği.
Yok kardeş.
Hmm.
Aşiret bir şey değil.
Neymiş ya? O nasıl bir şey?
Kırmızı tabanca var ya.
Ha, işaret
Bak.
İşaret fişeği diyor ya Allah'ım.
fişeği.
He he.
Bildiğimi de unuttum.
Lan ben de ne diyor ki diyorum.
Vallahi yarım saat onu düşündüm.
Bak.
<laughs> Beynim yandı.
Dur.
<laughs>
Kurşunları da alayım. Valla ben sizi sevdim ha. Ben sizi Fatih yapacağım.
Vallahi ben seni hiç sevmedim kardeş.
Niye amcaoğlu?
Hemen evet.
Niye?
Yani sen hesapları kasmaya devam et
Ulan iyilik diye aramıyor var ya.
Kardeş hile kullanıyorum diyorsun ya.
bizden uzak.
Hile değil amcaoğlu ya. Ne hilesi ya?
Daha ne olacak?
Ne hile, ne hilesi ya? Allah Allah. Hile mile değilim ya. Siz de var ya alışmışsınız bir hile diye.
Vallahi ben senden mümkün olduğunca uzak oynarım.
Hem oynayamıyorsunuz hem herkesi hile diyorsunuz.
Tabii. Arabayla beş kişi vurmadığımızdan değil mi? Oynayamıyoruz.
Allah Allah.
Ya Erci bırak geldi gidelim ya. Ayrı oynayalım.
Vallahi ben sizi bırakmam. Ben söyleyeyim size.
Gidelim gidelim ya. Sıkıntı.
Ömer şey yap.
Şuradan bir dörtlü araba bulalım.
E, diğer
Ben sevdim vallahi
Ben
Araba bulmamız lazım ya.
sizi.
süpürgeyle alırım bir arabaya.
Ömer sen arabayla geç, ben sahnemi şeyle alayım.
He.
Fırçayla alayım.
Tamam. Konser alanına gidelim mi ya?
Gidelim gidelim.
Gidelim amcaoğlu.
Da bu dört numara peşimizden gelip duruyor bak ya.
Hala gidelim diyor.
Valla ben ben sizi zor buldum, bırakmam yani.
Hala gidelim diyor abi. Sen git de dal sağa sola hadi. Hadi kardeş sen git de sağa sola dal ya.
Yok ben sizi koruyacağım. Ben bu oyun görevlendirildim.
Sen git adamlar vursan hesap kasmıyor mu?
Şimdi o zaman sana bir şey soracağım. Burada adam var mı?
Nerede amcaoğlu?
Konser alanında. Burada bak.
Burada adam yok amcaoğlu. Şeyin arkasında adam var. Market tarafında adam var. Bura boş.
Ulan bir yandan inanıyorum, bir yandan da korktum şimdi market tarafına geçtim.
Bak yok burada yok.
Aynen.
Bak gel burada var. Bak gidiyor, arabayla gittiler.
Sen git hallet, biz burayı açacağız.
Köprüden köprüden karşıya geçtiler amcaoğlu.
Arabayla falan gittiler diyor ya.
Ömer siz burayı açın, ben dörtlü araba alıp geleyim.
Sen git vur adamları, sen git vur.
E ben de getiririm dörtlü arabaya, siz durun.
Dört numara.
He.
Git de bir dörtlü araba getir ya.
Tamam ben getiriyorum amcaoğlu.
Bir işe yarar.
Ben getiriyorum. Valla siz benim müşterimsiniz ya.
Nedir?
Ben sizin hesabı da kasacağım değil mi? He gavur hesabı kastıracağım değil mi amcaoğlu?
Ya hesabı banlattırın sen. Ben sana nasıl güvenip vereyim?
Yok yok hayır, hesap falan verilir mi?
Amcaoğlu amcaoğlu daha, daha kimsenin bamına koymadılar diyorum.
Hı.
Sen diyorsun ki bamlattırırlar.
Amına koyma.
He he.
Yarabbim tövbe ya.
<clears throat> Kardeş.
Araba yok amcaoğlu ya.
Neyse ya.
Burada garajdaki arabayı almışlar.
sekiz x isteyen var mı?
Sen biraz daha bak o zaman ya oralara.
Bende var.
Ya bende var.
Ben şu taraftan sekiz x getireyim mi?
Şey yapalım.
Şey, araba getireyim mi size?
Amcaoğlu adamın hesabı bamlansa, adamların hesabı bamlansa sizce bu kadar değerli hesap bana verirler mi?
Bir bakalım da.
Demek ki bir piyasada bir ismimiz var.
Boş hesap kardeşim elindeki.
La boş hesap değil.
Yani
Bu dolu hesap. Bu, bu hesap.
Bir tane araba düşürmüşsün o.
Allah. Sen bu hesap, sen bu hesaptakileri rüyanda göremiyorsun. Rüyanda.
rüyamızda göremezmişiz bak.
Ne? Ya kesin öyledir. Bir tane araba düşürmüş.
Allah Allah. Ben kimlerin kimlerin
M G var burada, alayım.
Arabaya geçtim.
hesabını kasıyorum.
Kıyafet falan yok yani. Dolu hesapta kıyafet giymez mi insan?
Kimlerin hesabını kasıyorsun hacı?
Amcaoğlu bütün herkes, bütün ünlülerin, bütün dolu hesapları bende geçer, elimden geçer hesaplar.
Ünlü dediğin kim?
Ünlü kim ya?
Yani şey var bu, e, dedim ya daha Barış G var. Sonra bu Bugs Bunny var.
<laughs> Barış ki.
Onun hesabını kasıyorum.
<laughs> Bak beni.
Bugs, Bugs Bunny, Bugs Bunny, Bugs Bunny.
Daffy Duck'ta var mı kardeş? Daffy Duck'ın hesabında kastın mı?
Daffy Duck değil ya, var ya bu yayıncı şey. Ne Bunny diye şey. Doğukan Bunny, Doğukan Bunny. Öyle bir çocuk var, onun hesabını kastım.
Ha Doğukan Bani.
Ha.
Lan bildiğimi de unutuyorum var ya ben.
Ee,
<laughs>
Bugs Bunny diyor kardeşim.
<laughs> Bugs Bunny.
adamlar var bende.
<laughs> Ee, vurursun sen.
E vururum da.
Sen vurursun ya.
E amcaoğlu adamlar e, kalabalıklar. Dört kişi.
Hayır hayır hayır.
Aha.
Oha düştüm ki.
Yapma.
Aha.
Adam nasıl vurdu ya?
Bak siz benim yanımda oynayın dedim. Siz benim yanımda oynayın dedim. Ben sizi korurum dedim ama benim yanımda oynamadınız.
<laughs> Vallahi ben sizi satıyorum arkadaşlar. Dört numaraya doğru kaçıyorum.
Vallahi sen gel gel. Problem problem gel.
Geliyorum ben, geliyorum.
Lan.
Bizimkiler öldü zaten.
Vallahi bak sen gel benim yanımda takıl. Ben seni şey yaparım ya.
Kaçtım ya.
Baba bak görüyor musun Fatih Yüreğin?
Orası da alan dışı.
Kaçtım ben. Ama sıkıntı. Bunlar fena vuruyor.
Sen gel gel.
Oha.
Ömer dört numara senin arabayı almış lan.
Bizim dört numara vursa bari.
Gel.
Benim araba.
Yo bu benim araba. Ben garajdan aldım bu arabayı amcaoğlu.
O nasıl iş ya?
Yok ya, bu bizim Ömer daha yeni aldı bu arabayı.
Nasıl vurdun?
Yakalayamadım.
Olsun canı sağ olsun amcaoğlu. Gel. Sıkıntı yok. Hep ben vuracak değilim ya.
<clears throat> Yani yani.
Bak bunda bu, bu da var. Bu arabaların hepsi var amcaoğlu bu hesapta.
Oyunda
Bak bak.
oha.
Bak. Dur dur göstereceğim. Dur dur daha dur. Ah.
Ben böyle hesaplarla rank kasıyorum
Oha.
E daha hani silah deseni yok.
bak. Bak.
Silah deseni yoktu az önce o hesapta.
Ben böyle hesaplarla rank kasıyorum amcaoğlu.
Az önce silah deseni yoktu ama o hesap.
Yok benim iş kıyafetlerim amcaoğlu, ben kaldırırım.
Oha adamda her çeşit araba var.
Ben silah desenlerini falan kaldırırım yani. Ben hiç silah deseni falan kullanmam. Bu adamlar tepede sağda gördün mü adamı? Bak yeşil yeşil görünüyor bak.
Yo, nerede?
Bak bak yeşil yeşil görünüyor bak burada.
Hı?
<laughs> Yeşil yeşil görünüyor diyor Ömer.
Ben yarım saat baktım adamlara, göremedim sen. Ya gerçekten sıkıntı.
Kardeşim bu ne diyor ya?
Gördün mü ağacın arkasında? Bin bin.
Sıkıntı.
Görmedim. Aha orada adam var. Şurada.
Bak dropta da adam var.
Onu da çaldı ya.
Bak droptalar gördün mü?
Dropta araba var. Sen buradan orayı nasıl gördün ya?
Yeşil yeşil görünüyor amcaoğlu.
Watch out!
Gel.
Hani adam burada ya. Bir tanesi orada.
Sen sür de bari ölmeyelim.
Hmm, adam da burada. Sen gel gel. Haydi li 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 yar.
Abi.
Gel gel.
Watch out!
Bin.
<laughs>
Sen bize bir sıkıntı çıkaracaksın da bugün. İnşallah bakalım başımıza bir şey gelmesin.
Ya ne sıkıntı çıkaracağım ya. Ben ne sıkıntı çıkaracağım.
Abi
Siz rahat olun ya. Ben böyle hesaplar
hakikaten
Orada iki kişiler ya.
oynuyorum.
Onlar sıkıntı.
hakikaten mantarda adam var bak.
He var var.
Sen nasıl gördün bu hani mantarı?
Programdan.
Bu arada ben onları daha yeni gördüm. Tepe dediklerinde ben adamları göremiyordum.
Program diyor abi.
Ya hile bu.
Amcaoğlu bak bu, bu hesap Ara, Arap Arap bir yayıncının hesabı, tamam mı?
Program falan değil.
Ben düzenli kasarım bunların hesabını. Benim boyladığım bir hesap. Arap zengin bir Arap'ın hesabı bu.
Adam biliyor mu senin bu programları falan yaptığın adam biliyor mu?
Yok. Yok niye söyleyeyim? Bu benim meslek sırrım ya.
Ya bilse verir mi ya?
Meslek sırrım. Niye söyleyeyim ki ben? Onlar benim devamlı müşterim.
E adam sana güvenip biliyor, veriyor yani hesabın hile olduğunu, hile kullandığını falan verse hesabını verir mi?
Tamam be. Tamam adam bana güveniyor. Adam bana adam bana güveniyor. Diyor ki Kemal diyor gece diyor e, ikiye kadar diyor benim hesabımı diyor Fatih yapar diyor. Onların saatine göre ikiye.
Erco ben bunu bildirsem biz de ban yer miyiz?
Hı.
Amcaoğlu Allah Allah.
Ya onun riskine girmeyelim, yeriz bu arada.
Valla
Ya gel şuradan biraz kurşun alan beş yüz elli altı.
Valla sen onunla beraber oynamaya devam edersen sen de ban yemezsen iyidir Ömer.
Bak ah.
Ne yapayım, seninle oynadım hemen öldün.
Bak siz gel ben sizi korurum ya. Ben sizi korurum ya. Bak gel bin. Bak şu arabada da desenler var. Bak şahmeranları falan var. Göstereyim mi size?
Şahmeran.
Göster.
Ne var ne var?
He. Şahmeran şahmeran bak.
You are now the proud owner of a Bugatti.
Uf.
Oha.
Ş- şa- şaheser mi?
Ee bak.
Şaheser, şaheser değil miydi bunlar?
Şahmeran ne ya?
Ya Şahmeran ne ya?
Şahmeran işte. Şahmeran değil mi ya bunlar ha?
Allah için.
Hepsi var. Gördün mü bak.
Şaheser diyor. Gerçeğini unuttum.
Lamporç, Lamborghini.
Gerçekten kafam karıştı.
Lamborghini.
Ya o adam öyle bir konuşuyor ki her şeyi unutturdu bize.
Ben yine de uzak oynayayım da.
Bak gel.
Evet bu arada. Zaten isminden belli.
Evet, önüne bomba patladı.
Takımda bomba patladı ya. Gerçekten yani
Nereye sıkıyorsun? Bari infat da bize sıkalım.
Karşıda bak. Aa orada orada. Bak bayağı canı vurdu canı gitti ya.
öleceğim. Adam var.
Üstte üstte. Hadi be. Niye bayılmadı bu?
Bak hoppala.
Hı?
Bak burada sucuk var.
Şu an göremiyorum ben.
Ne oynuyoruz la?
Biz değil, daha doğrusu sen oynuyorsun.
Adamlar
Biz normal oyunumuzu oynuyoruz.
Arabanın arkasında arabayı tarayın.
nereye sıkıyorsun ya?
Arabayı tarayın. Araba patlasın da ölsün adamlar. Ölmediler.
Patladı. Şurada at var. Onun arkasında olabilir.
Marked a vehicle.
Ee.
Burada çatıda.
Marked a location.
Üstte adam galiba aynen.
Aa çatıda gördüm gördüm. Yedi. Mermim bitti ya.
Bak. Ala, biz alandayız.
Biz dört numara bırakıp gitsek mi ki?
Onlar başkasına mı sıkıyor ya?
Biz alandayız. Onlar bize gelsin. Onlar bize gelsin değil mi?
Evet biz alandayız. Onlar gelsin.
He.
Buket, buket falan orada.
Tam adamların geleceği zaman bayılmayın da.
Watch out!
Bak adam orada.
Oradan birini aldım da ben. Başka birileri daha vardı.
Direkt düştü.
Bak çatıda çatıda damda damda.
Sıkıyorlardı birbirlerine.
Şu
Bir şey değil mi?
Valla
Marked a location.
aşağıda ata doğru gidiyor.
bir şey söyleyeyim mi? Valla oyunu kazandık ha. Benim sayemde win aldınız ha yine.
Ne alakası var seninle ya?
Vallahi senin sayende de ban yemeyiz ya.
Se
Yok be.
Böyle yaparsak tüm emekler boşa gider. Adamları göremiyorum.
Siz rahatınıza bakın. Bak köşeden sıkıyor.
Sen kime sıkıyorsun?
Watch out!
Sen nereden görüyorsun onu ya?
Şurada aşağı birisi indi de göremiyorum ya.
Gördün mü?
Gördün mü? Göstermiyor.
Yok şu an.
Marked a location.
Şurada birisi var.
Adam inemiyor yani.
Gösterip gösterip geri sokuyor içeriye kendini.
Şaka gibi.
Marked a
Ya
Orası alanda mı?
vehicle.
A V M var ya bende.
Ya şey var mı? E, yeşil kurşundan var mı arkadaşlar sizde?
Vallahi bende de bitti. yedi altmış ikiye devam.
Yok bende.
Yeşil kurşun değil lan Ömer.
Ben kullanmıyorum onu. <laughs> Ya şey beş elli altı diyor.
Ya bu beş elli altıyı diyor herhalde ya.
He, beş yüz elli altı.
Aa, buradan şey geliyor.
Aha.
Süpürge geldi.
Son iki kaldı zaten.
Ne oynuyorsun la?
Bayıldı. Bir kişi daha var yanında.
Onu çekmem lazım.
Çekemedik. Şarjör değiştirip geliyorum.
Nerede adam?
Marked a location.
Kulübede kulübede.
Kulübe arkası.
Hı, kulübe de mi?
Sen bilmiyor musun nerede olduğunu da bize soruyor.
Yok gö göremedim amcaoğlu.
Aha.
Balonla kaçıyorlar.
Kaçacak yerleri yok.
He ben vurdum onu.
Bir tanesi şurada.
Ya.
Marked a
Aha mermi bitti. Kaçıyor, canı yok.
Kaçıyor kaçıyor.
Ah lan. Benim görevim var ya.
Vay arkadaş ya.
Tavayla adam al görevi vardı.
Nerede? Adam nerede?
dokuz kişi mi?
Amcaoğlu ben normalde elli altmış tane adam öldürülmez. Etkinleyemedik ya.
elli altmış mı?
Hı. Nereye gitti adam?
He. Adam önümüzde bizim evlere geliyor.
Buraya gelir o ya.
Bak. Hoş geldin. Biz de seni arıyorduk. Neredesin? Ah lan.
Aha.
Ya valla son adamı da vurdu.
Adam vurdu.
Vallahi ah lan.
Bu adam bunu bildirir.
Adam kendini kaldırıyor.
<clears throat> Gerçekten bildirir bu arada.
Ulan var ben bu adamdaki umuttan istiyorum ha.
Aa sen mi?
Ha, çaldık kilini. Kilini de çaldık.
Amcaoğlu ben salacaktım adam. Adam ben salacaktım yani.
<clears throat>
Bir adamla üç kişi dalmak.
I need a victory belongs to us.
Ah lan.
Ben sanıyorum.
O da arkadaşını satmasaydı.
Ya bilmiyorum.
Vallahi bir tane daha oynarız değil mi?
Aman kardeş aman benden uzak dur da.
Ben çalmadım.
Oo artı elli beş almışım ha.
Ben çalmayalım. Sen devam et kasmaya. Artı elli beş.
He.
Killeri hep çaldı killeri.
Hı.
Kalite asla tecavüz değildir. E-sporcu Kemal. Bak gördün mü ismin yanına fenomen yazıyor. Gördün mü? Mavi tik var bu hesapta. Yayıncı hesabı diyorum ben, inanmıyorsunuz. Arap yayıncının hesabı.
Hadi ya.
Cümlede beğenik.
Bu hakikaten fenomen diyor lan.
He, Arap yayıncının hesabı bu. Adamlar beni hile sandı. Benimle beraber oynamak bile istemediler arkadaşlar. Görmediniz mi? Orada direkt orta hangarda işaret fişeği vardı. Adamlar benim yanıma geldiği zaman diyecektim arkadaşlar gidin bak şurada işaret fişeği var. Şurada ne bileyim M dört yüz on altı var diye sallayacaktım. Adam orta hangardaki işaret fişeğini görünce iyice inandıracaktım. Ama adamlar hiç yanıma bile yanaşmadılar arkadaşlar. En sonunda çıkarken bari dedim lobilerine girmek için yer olsun. Hani fenomen ünvanını dedim göstereyim. Bak fenomen yazıyor. Mavi tik var dedim. Bak ama alırlarsa inşallah. İstek attım. Ama evet. Alacağına inanmıyorum bu takımın arkadaşlar. Bak reddediyor. Beni bunlar almaz arkadaşlar. Gönderdim bakalım. Yok. Yok abi almıyorlar. Bu adamlar almıyor arkadaşlar. Ah lan. Gene alsalar bir maç bir maç daha girerdim. Ne bileyim Arap yayıncının hesabı falan filan deyip uzatırdım videoyu da yok abi almıyorlar. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. <laughs> Ben video çıkarttım. Umarım eğlenmiş, umarım keyif almışsınızdır aslan kardeşlerim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bence güzel bir seriydi ama adamlar korktu herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum valla bamlarına koyacaklar diye korktular herhalde. Allah'a emanet bay bay.